Hızlı başlangıç. Bu videoda BlocksCAD programının birkaç temel özelliklerinden bahsedeceğiz. BlocksCAD, her türlü tarayıcıda kullanabileceğiniz web tabanlı bir C A D aracıdır. BlocksCAD'deki neredeyse tüm tasarımlar daha sonra seçtiğiniz herhangi bir nesneye dönüştürebileceğiniz üç boyutlu bir şekille başlar. Çoğu dönüştürme, dönüşüm bloklarıyla veya küme işlemleri bloklarıyla başlar. Öğrenirken ve keşfederken daha karmaşık tasarımlar yapmanıza yardımcı olacak bir dizi matematik ve programlama işlevlerini de BlocksCAD'de bulabilirsiniz. Bazı ilginç tasarımların nasıl yapıldığını görmek için öğren menüsünden örneklere göz atabilirsiniz. Daha temel tasarımlar yapmak istiyorsanız yardım menüsünden sadece sık kullanılan araçların olduğu basit malzeme kutusunu seçebilirsiniz. Hadi bir şeyler tasarlayalım. İlk önce bir üç B şekil seçelim. Varsayılan olarak yarıçapı on olan bir küreyi çalışma alanına sürükleyelim. Kürenin yarıçapını kolayca değiştirebilirsiniz. Daha sonra işleye tıkladığınızda küreyi görüntü penceresinde göreceksiniz. Bu pencerede bir fare kullanarak görüntüyü yakınlaştırıp uzaklaştırabilir ve döndürebilirsiniz. Görüntü ekranını çok fazla yaklaştırdığınızda nesne kayboluyor gibi görünüyorsa görünümü sıfırla düğmesine basabilirsiniz. Dönüşüm bloklarının işlevleri çok sayıda farklı nesne oluşturmak için şekilleri değiştirmenize ve ayarlamanıza olanak tanır. Örneğin ötele bloğuyla bir şekli uzayda farklı eksenler üzerinde hareket ettirebilir ve döndür bloğuyla nesneleri döndürebilirsiniz. Sadece üç B şekilleri ve dönüşüm araçlarını kullanarak küremizi bir lollipopa dönüştürebiliriz. bir, bir ve on beş ölçülerinde bir silindir ekleyelim. Küreyi Z ekseninde yirmi milimetre öteleyelim. İşleye tıkladığınızda görüntü ekranında bir lollipop göreceksiniz. Peki yaptıklarımızı nasıl kaydederiz? Öncelikle projenize bir isim verdiğinizden emin olun. BlocksCAD hesabına kaydolduysanız projelerinizi buluta kaydedebilirsiniz. BlocksCAD'e kaydolmayı veya oturum açmayı seçmezseniz projenizi her zaman bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. BlocksCAD sitesini bir sonraki ziyaretinizde kaydettiğiniz projenizi bilgisayarınızdan yükleyebilirsiniz. üç B yazdırmak istediğiniz bir modeliniz olduğunda, üç B yazıcı yazılımınıza gönderebileceğiniz veya bir üç B baskı hizmetine yükleyebileceğiniz bir dosyayı dışa aktarmak için oluşturma penceresindeki S T L oluştur düğmesine tıklayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni öğrendiklerinizi uygulamak için BlocksCAD'i başlatabilir ve oluşturmaya başlayabilirsiniz.